Herkese selam gençler, ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte elektrokimyanın yedinci dersiyle birlikteyiz. Bakın ilk defa buraya geldiysen önce ilk altı dersi dinlemeni isterim. Çünkü yedinci derse kadar izleyen arkadaşlar şu an ne yapacağımızı üç aşağı beş yukarı biliyordur. Önce arkadaşlar bir pil üzerindeki değişimleri hızlıca size göstereceğim ve hemen arkasından da ne yapacağız? Soru çözümlerimize devam edeceğiz. O zaman vakit kaybetmeden önce bir konumuzu kısaca hatırlayalım. Şimdi bize iki tane yükseltgenme potansiyel eğilimi verilmiş. Bakın ben konuyu anlatırken her seferinde yükseltgenme potansiyel eğilimine göre anlattım. Nikelin yükseltgenme potansiyel eğilimine bakıyorum, kaç vermişler? sıfır virgül yirmi beş volt vermişler. Bakırın yükseltgenme potansiyel eğilimini ise negatif bir şekilde eksi sıfır virgül otuz dört volt vermişler. Bizim yukarıdaki galvanik pilimizde arkadaşlar amacımız anotu ve katotu belirlemek. Mesela sol taraftaki elektrotuma bakır elektrotu diyeyim. Çözeltimde de bakır iki sülfat çözeltileri olsun. Yani bakır iki sülfat çözeltisi olsun. Yani çözeltide ne iyonları var? Bakır artı iki iyonları var. Sağ taraftaki elektrotuma nikel diyeyim. Çözeltimde de nikel sülfat çözeltisi bulunsun. Yani ben bakırımı sola koydum. Bakırımı sağa da koyabilirdim. Yani burada illa anotumuz solda, illa katotumuz sağda olacak diye bir genelleme yok. Ama sen anotu katotu belirledikten sonra bütün değişimleri tek tek söyleyebilirsin. Peki ne yapacaksın? Şu cümleyi unutma. Yükseltgenme potansiyel eğilimi büyük olan element. Bak yükseltgenme potansiyel. Neyle başlıyorsun cümleye? Yükseltgenmeyle başlıyorsun. Yükseltgenme potansiyel eğilimi büyük olan element diğer elemente karşı yükseltgenir. E hocam yükseltgenmesi büyük olan yükseltgenecekse yükseltgenme nerede gerçekleşiyordu? Yükseltgenme anotta gerçekleşiyordu. O zaman sen buradaki iki tane yükseltgenme potansiyel eğilimi verilen elementlere baktığında nikelinki daha büyük olduğu için nikel yükseltgenecektir bakıra karşı. Nikel yükseltgenecekse nikelin bulunduğu kap anot kabını oluştururken diğer kap ise ne kabını oluşturur? Katot kabını oluşturur. Nikelin olduğu kapta yani anotta nikel elektrotlarımız, katılarımız dışarıya elektron vererek nikel artı iki sulu çözeltisine dönüşürler. Yani ne oldu? Elektrotumuzdan her bir kopan nikel, nikel artı iki iyonlarına dönüştü. O zaman elektronlar sağ taraftan çıktı. Elektronlar nereye doğru geldi? Sola doğru geldi. Sola doğru gelen elektronlarımız sol taraftaki bakır artı iki iyonlarına, ki çözeltideki iyonlardan bahsediyorum, iki tane elektronla bakır katısına indirgenmesine neden oldu.
O zaman ben bu tepkimeleri taraf tarafa, bu yarı tepkimeleri taraf tarafa toplarsam net tepkimemi elde ederim. Nikel katımız artı bakır artı iki sulu çözeltilerimiz, buraya aqua yazayım, sulu çözelti anlamına gelen. Çift taraflı okumuzu çektik. Nikel artı iki sulu çözeltilerine dönüşürken aqualara artı birazcık sıkıştıralım, bakır katısına dönüştü. Bu da bizim net redoks tepkimemiz, pil tepkimemiz olur. Peki iyonların derişimi nasıl değişir? Hemen bunun için renk değiştirdim. Sol tarafta görüyoruz ki katot kabında gerçekleşen bakır artı iki iyonlarımızın derişimi zamanla azalır. Çünkü bakır iyonları neye dönüşmüştür? Bakır katısına dönüşmüştür. Yani bakır iyonlarımız bir kez daha yazmış gibi oldum ama azaldı. Sağ tarafta ise yükseltgenme gerçekleştiği için nikel artı iki iyonlarımızın derişimi yükseltgenmeden dolayı zamanla arttı. Yani anot kabında da yükseltgenme oldu. Zaten bunu söylüyoruz. Peki elektrotlarda ne oldu? Bakır elektrotumuz bakır katısı oluştuğu için zamanla ağırlaşır. Ama sağ tarafta yükseltgenme gerçekleştiği için nikel elektrotumuz zamanla aşınır. Hocam pil gerilimini bulalım şimdi. Pil gerilimini bize sormuşlar. Pil gerilimini nasıl bulursun? İki tane yöntem vardı. Yükseltgenmenin olduğu nikeli yazardın. Nikel. Nikel artı ikiye yükseltgendi. iki elektron verdi. sıfır virgül yirmi beş volt. Biraz küçük yazıyorum. Araya bir şey daha sıkıştıracağım. Sonra katot kabını yazardın. Katot kabında indirgenme gerçekleşiyor. Bakır artı iki iyonları neye dönüştü yavru ceylan? Bakır katısına dönüştü. Ben tepkimeyi ters çevirdim. Tepkimeyi ters çevirdiysem eksi oldu sana artı. Çizgimi çekip taraf tarafa topladığımda net tepkimeyi elde ediyordum. Ben burada arkadaşım sıfır virgül yirmi beş ile sıfır virgül otuz dördü de topladığımda bu pilin gerilimini ölçelim. O da topla kaç gelir? sıfır virgül elli dokuz volt. Yani pil gerilimini de sıfır virgül elli dokuz volt olarak bulduk. Kısaca pil şemasını gösteririm. Ee, ne yapacaksın? Önce anotu yazacaksın. Anotta nikel, nikel ne olacak? Nikel artı ikilere dönüşecek. Ama dönüşen nikel artı ikilerin başlangıç molaritesi bir molar. Tuz köprüsünü ifade etmek için çift çizgimizi çektik. Sonra bakır artı iki iyonlarımız ki bu da bir molar. Sonradan neye dönüşecek? Bakır katısına dönüşecek. Tabii aradaki çizgiyi unutmayalım. Şu çizgimizi de çektik. Pil şemasını çizdik. Pil gerilimini gösterdik. Tabii ki pil gerilimi ile pil potansiyelini aynı olarak ifade ederek buraya da sıfır virgül elli dokuz volt yazdım. Başlangıçta sıfır virgül elli dokuz volttur diyorum.
Peki elektronların akış yönü, elektronların akış yönü nikelden nereye doğrudur? Bakıra doğrudur. Yani sağ taraftaki kaptan sol taraftaki kaba doğrudur. Tuz köprüsü nasıldır? Tuz köprüsündeki arkadaşlarımız anyonlar nereye gidecek? Nikelin olduğu anota giderken katyonlarımız nereye gidecek? Katotun olduğu bakır kabına gidecek diyorum. Ve sorularıma devam etmek istiyorum. Şimdi bana bir tepkime vermiş. Yani bir redoks tepkimesi, pil tepkimesi vermiş. Bize bu pil tepkimesinden yola çıkarak neyi sormuş? Kurşunun standart yükseltgenme potansiyelini sormuş. Sol tarafımız bizim için anotu oluştururdu. Yani kısaca pil şemasında. Sağ tarafımız ise bizim neyimizi oluştururdu? Katotumuzu oluştururdu. O zaman ben buradaki tepkimeleri yazmak istiyorum. Anotta kadmiyumumuz kadmiyum artı ikiye yükseltgendi ve iki elektron al verdi. Tam tersine kurşunumuz ise verilen iki elektronu alarak kurşuna indirgendi. Hemen bir çizgimi çekeyim şöyle. Tamam. Şimdi burada belli başlı değerler vardır. Bunları topladığımızda bizim net tepkimemiz olur. Şu ikiler birbirini ne yapar? Elektronlar birbirini götürür. Toplarsın. Net tepkimeyi bulursun. Ama net tepkimeyi bulup zaman kaybettirmek istemiyorum size. O yüzden hemen şuna geçiyorum. Net tepkimemizin pil gerilimini arkadaşlar bize soruda şurada bak sıfır virgül yirmi sekiz volt olarak vermiş. Tamam. O zaman kadmiyumun yükseltgenmesine ve kurşun indirgenmesini yazarsam toplamının sıfır virgül yirmi sekiz volt olması gerekmekte. Peki bize neyi vermiş soruda? Kadmiyumun standart indirgenme potansiyel eğilimini vermiş. Yani şunu vermiş bize. Kadmiyum artı ikinin iki elektron alarak ya da iki mol diye düşünebilirsin. İndirgenme potansiyelini vermiş. Ne vermiş? Eksi sıfır virgül kırk. E bunun ben tersini yazdım maviyle yazdığıma göre. O zaman ne bulursun? sıfır virgül kırk. Bak bu arada bir soru işareti var. Bu soru işareti de ne gelir? Eksi sıfır virgül on iki volt geldi. Kurşunun neyi peki bu? İndirgenmesi. Peki sana neyi sormuşlar? Bakalım. Kurşunun yükseltgenmesini sormuşlar. Kurşunun kurşun artı ikiye yükseltgenme eğilimini sormuşlar. Yıldız atmış olduğum yarı tepkimede indirgenme eğilimini eksi sıfır virgül on iki bulduysan yavru ceylan, sen yükseltgenmesini yapmak istiyorsan tam tersine negatif olan değerin pozitife dönüşmüş olur. Cevabında D şıkkı olmuş olur. Net tepkimeden yola çıkarak biz herhangi bir yarı tepkimenin yükseltgenme veya indirgenme yarı potansiyel eğilimini bulabiliriz diyorum. Sağ taraftaki soruya geldim.
Sağ taraftaki soruda görüyoruz ki bize aktifliklerini sorunun altında vermiş. Çinko burada kimden daha aktif? Gümüşten daha aktif. Çinko gümüşten daha aktif olduğuna göre o zaman çinko gümüşe karşı yükseltgenir. Yani bu elektrotlardan yükseltgenecek olan gümüş olduğu için sol taraftaki kap benim için anot oluştururken sağ taraftaki kap ise benim için katotu oluşturmaktadır. Yani sol tarafta çinko zamanla çinko artı iki iyonlarına dönüşürken dışarıya iki mol elektron veriyor. Ama sağ tarafta çözeltimin içerisinde indirgenebilecek gümüş iyonları yok. Çözeltimin içerisinde hidroklorik asitler var. O zaman sağ taraftaki kapta hidrojen iyonlarımız dışarıdan elektron alarak hidrojen gazına dönüşür. H iki olduğu için elektronun ve iyonun başına da iki yazmayı unutmadım. Bu tepkimeleri topladığımda işin içinde gümüş olmadığı için net tepkimem böyle olmaz. Zamanla çinko elektrotu azalır. Evet, sol tarafta yükseltgenme gerçekleştiği için elektrotta aşınmalar olur. Gümüş iyonları indirgenir dedik ama sağ taraftaki yazdığımız tepkimeye baktığımızda gümüş indirgenmiyor. Kim indirgeniyor? Hidrojen indirgeniyor diyoruz ve cevabımız da Bursa oluyor. Geldim. Kazanım kavramı test dört ikinci soruyla birlikteyiz. Bize bu elementlerin hepsinin indirgenme eğilimlerini vermişler. Ve bize aktifliklerini küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Bak, indirgenmeye göre yorum yaparak çıkartabilirsin. Ama ben bütün derslerimde yükseltgenmeye göre yorum yaptırıyordum. E sen indirgenmelerini ters çevirirsen yükseltgenme eğilimleri de bunların tamamen işaret değiştirilmiş halleri olur. Bak, işaretlerini değiştirerek tekrardan yazıyorum. Yani en sondakini artı yazdıysam ilk ikisine de artı yazayım. Tamam. Yükseltgenme eğilimi büyük olan element diğer elementlere karşı yükseltgen. E, yükseltgenme eğilimi en büyük olan kim burada? İkinci sıradaki elementimiz. O zaman bu elementimizin yükseltgenme eğilimi en büyük olduğuna göre en aktiftir. Bize küçükten büyüğe doğru sırala dediği için ama bir üst en sağa koydum. Sonra sıfır virgül yetmiş dört geliyor. Sonra kim geliyor? sıfır virgül yirmi beş geliyor. En sonunda da kim geldi? Gümüş. Gümüş zaten yarı soy bir metal olduğu için yarı soy ve soyların dışındaki bütün metallerden daha pasiftir. O yüzden sıralamamız böyleyse cevabımız da şimdi bulacağım E şıkkı olur. Geldim sağ tarafa. Bize üç tane element vermiş. üç tane elementin indirgenme eğilimlerini vermiş. Ben yükseltgenme eğilimlerine bakarak buluyorum. Çevirdiğim için sıfır virgül yetmiş altı, sıfır virgül kırk dört ve eksi sıfır virgül seksen beş. Bak şöyle göstereyim bir kez daha. Artı iki sıfıra indirgenmiş. İndirgenme potansiyeli eksi yetmiş, eksi sıfır virgül yetmiş altı olan bir şeyin tersi artı sıfır virgül yetmiş altı olur. Yani indirgenmesi yükseltgenmeye çevrildiğinde işareti değişir. Yükseltgenme eğilimi en büyük olan kim? sıfır virgül yetmiş altı. O zaman çinkonun aktifliği Diğerlerinden daha fazla. Çinkodan sonra demir geliyor. Bak negatif olan eksi sıfır virgül seksen beş de civanın da in, yükseltgenme eğilimi en küçük olur. Burada en aktif metalimiz kim? Çinko. En aktif metalimiz çinko ise çinko diğerlerine karşı yükseltgenebilir. Ama mesela civa çinkoya karşı yükseltgenemez. Şimdi şıklara tek tek bakalım. Çinko metali civa metaline karşı indirgendir. Bak burada şöyle bir yanılgı var. İndirgen kelimesini gören arkadaşımız hata yapıyor. Bir yarı tepkime yazmak istiyorum. Çinkonun karşısına kimi alıyorum? Civayı alıyorum. Çinko civaya karşı kendini yükseltgeyebiliyor mu? Evet, yükseltgeyebiliyor. O zaman çinkonun kendini yükseltgediği olay nedir? Yükseltgenme. Bu bir olaydır sevgili arkadaşım. Bu olayın tersine baktığımızda, özellik kısmında konuştuğumuzda çinko daha indirgendir. Çinko daha kendini yükseltgeyebildiği için indirgen özelliktedir, tekini atarsın. Demir çinko tepkimesi bir pil tepkimesidir. Eğer kendiliğinden gerçekleşiyorsa pil tepkimesidir. Yani burada kendiliğinden gerçekleşebilmesi için demirin çinkodan aktif olması lazım. Ama bakıyorum çinko demirden aktif. O zaman demir çinkoya karşı kendini yükseltgeyemez. Demir yükseltgeyemediği için burada kendiliğinden bir şey oluşmaz. Yani pil tepkimesi olmaz diyorum. C şıkkını pratik bir şekilde hatırlatıp diğer şıkları size bırakayım. Eğer hidrojenden pasif olan cumhur haksızca ağlayanın avucuna patlatır. Onlar çok çıkmaz, o yüzden yazmıyorum. Bir tanesiyle hidrojenden daha aktif olan başka birinin arasında bir pil gerilimi varsa bunların standart potansiyel gerilimlerini topla demiştim. Bakıyorum C şıkkında demir ve civa var. Demirinki kaç? kırk dört. Civanınki kaç? seksen beş. Topladım bir virgül yirmi dokuz. Hocam bir negatif falan filan tek tek anot ve katotunu yazıp topladığında göreceksin ki ne olacak? bir virgül yirmi dokuz olacak. Pratik bir şekilde işaretlerine takılmadan topluyorsun. Ama biri sağda biri soldaysa, ikisi aynı taraftaysa birbirinden çıkartman gerekir dedim. Buna da tik attık. D ve E şıklarını size bıraktım ve geldim bir sonraki soruma arkadaşlar. Zaman kaybetmek istemiyorum. Bana yine indirgenme potansiyeli eğilimlerini vermiş. Ben ne yapacağım? Yükseltgenme potansiyeli eğilimlerini bulacağım. Artı sıfır virgül yetmiş dört, artı sıfır virgül on dört ve eksi, o da artı oldu iki virgül otuz yedi. Demek ki bu üç elementin bu üçü de kesinlikle hidrojenden aktifmiş. Bir elementlere bakayım. Daha hiç elementlere bakmadım bile. Krom, kalay ve magnezyum. Evet, hepsi de hidrojenden aktiftir. Çünkü yarı soy ya da soy bir metal değil. Aktifliklerine baktığımda yükseltgenme potansiyel eğilimi en büyük olan magnezyum diğerlerine karşı daha aktiftir. Sonra krom gelir. Sonra da ne gelir? S N. Hocam bunları önceki dersteki kodlamadan yola çıkarak yapabilir misin? Yapabilirsin. Kodlamayı biliyorsan kodlamada yine bunlar karşına gelecektir.
Magnezyum bu elementlere karşı aktif olduğu için magnezyum kendini yükseltgerken bunları ne yapar? İndirger. O yüzden bu öncülümüz bizim için doğrudur diyorum. Kalay iyonları krom atomlarını yükseltgeyebilir. Şimdi kalay atomları krom atomlarından bakıyorum daha arkadaşlar ne? Pasif. O zaman kromla kalay bir araya gelirse, kromla kalay bir araya gelirse kim daha aktif? Krom daha aktif. O zaman krom kalaya karşı kendini yükseltgeyebilir dedim. Eğer birbiriyle hidrojenden, bak şöyle hidrojeni yazdım. Üçüncü öncüle geçtim bu arada. Sağında ve solundaki elementlerden varsa topluyorduk. Eğer aynı taraftaysa kesinlikle çıkarıyorduk. E, hepsinin yükseltgenme potansiyel eğilimleri pozitifse demek ki bunların hepsinin hidrojenden aktif olduğunu biliyoruz. Peki sana burada hangilerini vermiş? Krom ve kalay. Kromunki kaç? Baktım sıfır virgül yetmiş dört değil mi? Kromunki sıfır virgül yetmiş dört. Çizdim. Kalayınki kaç? Evet buldum. sıfır virgül on dört. Eğer ikisi de aynı tarafta ise birbirinden çıkar demiştim. E sıfır virgül yetmiş dörtten sıfır virgül on dörtü çıkartırsam pil gerilimin sıfır virgül altmış volt olması gerekirdi. Bu yüzden bu öncül bizim için yanlış olur. Burası bu arada sıfır virgül altmış olur dedik. Yazıyı yazamadık. Hemen onu yazalım. sıfır virgül altmış volt olur. Hocam bunu farklı şekilde ifade etseydin nasıl ifade ederdin? Tabii ki arkadaşlar buradaki kim daha aktif? E, krom daha aktif. Nereden biliyorum kromun daha aktif olduğunu? Şu alt kısımdan biliyorum. Kromun yükseltgenme eğilimi kalaydan fazla olduğu için krom daha aktif. Kroma anot yazardım. Kalaya katot yazardım. Kromda yükseltgenmeyi yazardım. Yani eksi sıfır virgül yetmiş dördün tersini artı yetmiş dört yazardım. Artı sıfır virgül yetmiş dört yazardım. Kalayda ise indirgenme yine eksi sıfır virgül on dört yazardım. Toplardım ve sıfır virgül altmış değerim yine gelirdi. E, bir iki yanlış. E, cevabımız üç, pardon bir iki doğru, üç yanlışsa bize de yanlış sorduysa cevabımız da ne olur? C şıkkı olur. Böyle karalıyordum, artık daire içerisinde almaya da karar verdim. Şimdi pilde elektron akımının gümüşten platine doğru olduğu söylemiş. Yani sağ taraftan elektronlar çıkmış, sol tarafa doğru elektronlar ne yapıyor? Geliyor. Bu pilde yarı tepkimeler ne olabilir? Bir kere elektronlar sola doğru geldi. Solda bir kere elektronlar geldiği için katot kabını oluştururken sağ taraf bizim için ne kabını oluşturur? Anot kabını oluşturur. Katotta ne olur? Anotta ne olur? Bunlara ilgilenelim. Anotta yükseltgenme olur. Anotta yükseltgenme oluyorsa gümüş zamanla yükseltgenecektir. Bakıyorum gümüş zamanla yükseltgendi. Katotta indirgenme olur. Kim indirgenir? Katyon indirgenir. Yani nitratla bizim bir işimiz yok. O zaman indirgenme olan demir artı üçün demir artı iki indirgendi. İkinciyi alırım ama birinci tepkimeyi alamam. Cevabım da ne olur?
iki ve üç olur. Bu arada daire içerisine alacağım demiştim. O yüzden daire içerisine almak istiyorum. Böyle bir alışkanlıkla oluşturayım. Geldim son soruya arkadaşlar. Son sorumuzda yine bize üç tane indirgenme potansiyeli eğilimleri verilmiş. Bunların yükseltgenme potansiyeli eğilimlerini bulmak için ters çeviriyorum. Ters çevirdiysem en fazla olanı alüminyumsa alüminyum en aktif, sonra mangan, sonra da kim geldi? Gümüş. Şimdi öncüllerime bakıyorum. Hmm. Şimdi öncüllerime bakıyorum. Ama öncüllere bularken, bakarken de matematiksel hesaplama yapıp bir de yorumla bu işi tamamlayabiliriz. Magnezyum ve gümüş. Şey mangan ve gümüş. Mangan ve gümüş dikkat et yan yana. Diğeri de alüminyum ve mangan. Bunlar da yan yana. Eğer alüminyum gümüş olsaydı, yani birisi en başta birisi en sonda olsaydı pil potansiyeli daha büyük olurdu. Ama şimdi ne yapmam lazım? Tek tek manganla gümüşün değerlerine bakmam lazım. Mangan ve gümüşün değerlerini birisi hidrojenden aktif, biri hidrojenden pasif olduğu için toplamam lazım. Gümüşten sıfır virgül seksen geldi. Mangandan da bir virgül on sekiz geldi ve ikisini topladım. bir virgül doksan sekiz gibi bir değer geldi. Mangan ve alüminyuma geldiğimde ise ikisi aynı tarafta oldukları için, hidrojenden aktif oldukları için bunları birbirinden çıkartacağım. Hangisi daha büyük? bir virgül altmış altı daha büyük. bir virgül altmış altıdan diğerini çıkarttığımda karşıma sıfır küsürlü bir şey gelecek. bir virgül doksan sekizden küçük olduğu için birinci öncülümüz doğrudur. Mangan elektrotunun kütlesi. Mangan gümüş de anotu oluşturduğu için zamanla azalır. Neden? Çünkü yukarıya bak, mangan gümüşten daha aktif. Ama bir sonrakine geldiğinde manganla alüminyumda yine anot mu ona bakmamız lazım. Hayır, alüminyum daha aktif. Alüminyum daha aktif olduğuna göre mangana karşı nedir arkadaşım? Anot oluşturur. Burada anot oluşturan alüminyumdur. Bu yüzden alüminyum zamanla aşınır. Mangan ise tam tersine indirgenmenin gerçekleştiği kap olacağı için artma gerçekleşir dedik. Bir, bir daha bakalım. E, mangan daha aktif olduğu için anot oluşturdu. Bu yüzden zamanla azalır. E, burada ise anot oluşturan e, alüminyum, alüminyum zamanla aşınır. Alüminyum zamanla aşınıyorsa otomatikman mangan da zamanla indirgeniyordur. O yüzden buna da bir tik atmamız lazım. Doğru dedik. Bir şüphe uyandırdı ama doğru dedik. Bir devam edelim. Manganın yükseltgenme potansiyeli alüminyumun yükselt büyük. Evet bakalım bak. Manganın yükseltgenme potansiyeli kimden?
Kalem gitti. Manganın yükseltgen potansiyeli alüminyumdan büyük değil ki. Alüminyumdan ne? Küçük. Gümüşten küçük demiş. Hayır, gümüşten de tam tersine büyük. O yüzden üçüncü öncülde yanlış olur. Bu durumda cevabımız da ne olur? bir ve iki olur diyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Yani ne yaptık arkadaşlar? Biz aslında burada birazcık soru çözümleriyle konuyu pekiştirmeye çalıştık. Pek böyle tek kamerayla konuştuğum gibi düşünebilirsin ama arkadaşım gündüz bir çekim yaptığım için ışık patlaması olduğundan e, simsiyah bir perdem olmadığından ışık patlaması oldu. Bu yüzden ne yaptım? Tek kamerayla çekimimi yaptım. Amacım ne? Sana bir şeyleri öğretebilmek. Ayrıntılı bir şekilde ifade ettim. Bir sonraki derste pil gerilimini etkileyen faktörler ve bunlarla alakalı soru çözümleriyle devam edeceğim. O zaman kendine iyi bak. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma diyorum. Buraya kadar dinlediysen zaten dersi tam dinlemişsindir. O yüzden yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Yorumlarınız sizin için, benim için gerçekten çok önemli. Neyse çok uzatmayayım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.